Bugünkü videomuz Türkiye'ye gelecek yabancılar için bir Mart iki bin yirmi bire kadar Türkiye'ye gelecek hava yolu, karayoluyla gelen yabancılardan kovid on dokuz testinin negatif olduğuna dair, e, rapor istenecek. Bu yetmiş iki saat içinde yapılan testler geçerli olacak. Hudut kapılarına gelindiğinde bu Covid testini, e, negatif olduğunu beyan etmek zorundalar. Eğer beyan edemiyorlarsa, e, adresleri alınacak bu yabancıların. Adreslerinde karantina altına alınacak. E, adresleri olmayanlar, adres veremeyenler Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu karantina yerlerinde kalacak. yedi gün karantina sürecinden sonra, e, Covid testleri negatif olduğuna dair bir rapor daha sunulacak ve işlem böyle bitecek. E, Türkiye'ye gelecek olan yabancılara duyurulur. Türkiye'ye gelecek olan yabancı tanıdıkları, akrabaları olanlar lütfen bunları, e, bildirsinler. bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar bu işlem devam edecek. Hakan Yabancılar Danışmanlık iyi günler diler.